Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival serisine başlıyoruz. Yanımda Eymen var. Çoğu Minecraft videosu Eymen'le birlikte geçecek. Çünkü tek başıma olduğum videolar GTA falan olacak çoğu video. Ama Minecraft'ı da sıklıkça çekmeye çalışacağız. Şu an elimizde olan oyun bir tek Minecraft var. Biz bunu Google Play'den satın aldık. APK'sını nasıl indirdiğini biliyorduk ama indirmedik bile bile. Çünkü APK telefonları bozabiliyor. Benim bundan önceki telefonum bozulmuştu. O yüzden APK'yı indirmiyorum artık ben. Google Play ücretli olarak aldım bir tane. Kod kullanma 50 liralık kartlardan almıştım. Onun sayesinde aldım bu oyunu. Bende 48 tane odun var. Sende kaç tane var?
Bende 7 tane var.
Soyulmuş mu, soyulmamış mı?
Soyulmamış.
Sen ne tür kazıyorsun? Ben beyaz kazıyorum.
Ben beyaz kazmıyorum.
Tamam, fark etmez. İkisinden de yaparız.
Aynen, ikisinden de olur.
Karışık bir şey olur böyle.
Aynen, renkli yapmış olur.
Zaten şimdilik küçük bir ev yapacağız. Baraka gibi bir şey yaparız. Sonra zaten diğerki bölümlerde madenden sonra yeni eve girişiriz.
Benim elimdeki odunlarla da eşyalar yaparız.
Tamam aynen. Benimki yetecek kadar var bende. Gel. Şimdi şuraya küçücük bir baraka yapalım. Bak şurada iki tane koyun var. Dur onları keselim, yatak yaparız. Bir tanesi küçükmüş ama. Alayım yönünü, tamam. Şuraya gidelim şöyle. Ben yapıyorum küçük bir ev şimdilik. Şöyle şöyle. Ha, bu kadarcık bir ev yeter bize. Şöyle üçlük olsun yeter.
Tam 64'lük odunum oldu arkadaşlar.
Şimdi şu evi bir yapalım. Düzeltelim. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Gel şöyle koyalım odunları. Benimki yetecek herhalde. Şöyle.
Hiç yemek yok mu? Ben yemek kesmeye gidiyorum.
Yemek kesmek değil o, hayvan kesmek.
Aynen.
Bir tane denetim oldu.
Şöyle ben de evi yapıyorum.
Oo, burada inek varmış. Güzel et veriyor. Arkadaşlar inek kaçıyor.
Ben de evi bitirdim zaten.
Bakma bana öyle inek. Bakma.
İstersen gel bir şöyle küçükten bir madene girişelim.
Tamam.
Dur sen getir eşyaları yapalım. Sadece kazma yapsak yeter.
Tabii.
Dur ben yapıyorum crafting'i.
Crafting'i koy.
Ay pardon. Şuradan ben yaptım kazma. Sen de kendine yap, gel yanıma. Dur şurada koyun var. Öldürelim, bir dahaki bölüme lazım olur.
Belki de olabilir be yani.
Koyunu öldürelim, yatak yaparız.
Aynen öyle. Arkadaşlar
Bekle, sakın arkamdan atlama, üstüme atlarsın şey olur.
bana bir tane yer kaz.
Atla. Bakalım şurada şöyle. Kömür falan, kömür bulsak yeter bize.
Aynen. Hafiften kömür bulmaya başlayalım biz. Demir çıkarsa kazacağız.
Şöyle bayağı bir inelim, bulamazsak zaten şey döneriz geri. Stone yeter bize şimdi.
Ben buralarda kömür arıyorum.
Yok ya, şimdiye kadar çıkardı zaten. Yukarı çıkalım. Çıkıyorum ben yukarı.
Bence şimdiye kadar çıkabilir belki. Ama çıkmadığı için. Arkadaşlar demir çıktı.
Çıktı mı demir?
Evet.
Dur bekle. Dur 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 dur. Şuradan dur.
Arkadaşlar biz o demiri fark etmedik.
Bekle.
Ha, özür dilerim.
Dur ben alıyorum onu. O bayağı fazla çıktı. Çıktı bayağı. Şöyle. Şöyle. 8 tane çıktı. Bunlar bize eşya yapmaya yeter.
Oo. Ben de fırın yaparım.
Bak bak, bak ben senin çıkman için şu yan tarafı kazıyorum. Şöyle. Fırın yapacak kadar kalsın da stone. Tamam.
Bana biraz ışık verir misin?
Tamam, verdim. Çıkabilirsin yukarı. Şöyle. Şuradan bir tane fırın yapalım.
Şöyle düzeltelim şurayı. Demirleri biraz. Dur, fırını ben yaparım.
Ben yaptım.
Bir tane daha fırın yapalım.
Hayır hayır, yapma.
Belki lazım olur.
Yok, chest yap. Chest yap.
Chest yapayım.
Bir tane yeter şimdilik.
Şimdi bir tane chest bize yarayabilir.
Odunun var mı? Kapı yapsana.
Odunum var.
Kapı yap, koy.
Kapı. Şöyle bir tane kapı yapalım. Arkadaşlar kapıyı 3 tane veriyor.
Kapı yaptın mı?
Yaptım. Koydum.
Tamam. Gel istersen bölüm boş geçmesin, bir de şey yapalım. Hayvan öldürelim. Yemek toplayalım.
Benim etim var.
Bana stick atar mısın?
Stick.
Ha?
3 tane var, al.
Al şunu.
Demir kazma diyordum. Demir kılıcı iki verdin. Oo, ölüyordum.
Şöyle koyalım.
Ben şuradan bir tane et yiyeyim.
Kullanmayacağım
Karnım çok acıktı. Arkadaşlar et zehirledi.
Gel çıkalım, hayvan arayalım.
3 tane etim var benim.
Birkaç tane hayvanı öldürelim, ondan sonra da bölümü bitirelim.
3 tane etim var. Şuraya koyalım 3 tane eti.
Öl bakalım, öl öl öl. Ha. Bende bir tane domuz eti var.
Oradaki demiri mi? Domuzu mu gördün?
Evet. Öldürüyorum hepsini. Öl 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 öl. Tamam. 3 tane var bende sadece.
Koyun buldum arkadaşlar. Günü abime vereyim. Abim burada hemen. Abi al bu yünü.
Bak. Odun da verirsen güzel olur. Atsana önüme. Ben sana artanı koyarım. Chest'e veririm.
Arkadaşlar bu arada karnım çok acıktı. Birazcık yemek yemem gerekiyor.
Ben şöyle koydum.
Şu kendi etlerimi alayım. Çok karnım acıktı.
Tamam, böyle güzel, tamam. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.